Diğer önemli bir konu, bu çapa motoruyla çapalıyorlar sürekli bahçeleri. Bu çapa motorunun o bıçakları topraktaki bu bizim oluşturmaya çalıştığımız agregasyonu, yani o birleşik yapıyı sürekli bozuyor. Yani şöyle düşünün, toprağı sürekli bir elekten geçiriyor gibi düşünün. Elekten geçirip elediğinizi düşünün, kum haline getirdiğinizi düşünün. Bu istenen bir durum değil. Burada su tutma kapasitesi düşer, toprağın organik madde oranı değişir. Oran değişmez, yani toprakta aynı kalır ama bu organik maddenin bitki besin elementlerinin sizin üzerine ektiğiniz bitkinin bunu alması zorlaşır, bitkiyi beslemesi zorlaşır. O yüzden bu çapa motorunu çok fazla kullanmanızı önermiyorum. Toprağı devirerek işlemek daha önemli. Belleyerek işlemek, eskiden bellerdik biliyorsunuz. Belleyerek işlemek daha önemli. Bu çapa motorunu tarlanızda sürekli kullanmayın. Yani yılda bir defa kullanın. İşte ikinci sürmeyi yapıyorum, bilmem ne yapıyorum gibi işler yapmayın.